Aleykümselam. Hoş geldiniz. Selam, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun başkanım.
Evet, sağ olun. Doğru. Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz? Tabii İHH dünyanın pek çok noktasında, özellikle mazlum coğrafyalarda güzel, başarılı, azimli ve kararlı bir şekilde yardım çalışmalarını devam ettiriyor. Tabii Yetim Çocuklar Projesi başta olmak üzere hemen hemen yardım tanımının içine giren her alanda İHH'nın faaliyetlerini görüyoruz. Yani açlık sıkıntısı çekenlere gıda yardımından tutun da, işte su sıkıntısı çekenlere kuyu açmaktan tutun da, bunun yanında tabii eğitim yönü var bu işin, sağlık yönü var. Bütün bu alanların tamamında İHH'yı başta İslam coğrafyası olmak üzere dünyanın bütün mazlum coğrafyalarında büyük ölçüde, büyük oranda görüyoruz. İHH tabii sahada olan derneklerin en büyüklerinden bir tanesi, vakıfların en büyüklerinden bir tanesi. Zulme karşı da bir duruşu var, net bir şekilde doğrudan efendim işte İslam'dan, mazlumdan yana net bir tavrı var, net bir duruşu var. Bu da zaten bizi takdire şayandır. Ben bunun için kıymetli başkanın şahsında tüm İHH ekibine, gönüllülerine, sahada olan ya da onları destekleyen maddi manevi herkese şahsım ve camiam adına hem tebrik ediyor, hem teşekkür ediyor, hem de başarılı çalışmalarının devamını diliyorum.
Özellikle İslam dünyasıyla ilgili yüklendikleri görevler gerçekten huzur veriyor, umut veriyor. Filistin konusu, Doğu Türkistan meselesi, Türk dünyası, İslam dünyası hepsini harmanlayıp bu konularla ilgili bütün gönüllülerini harekete geçirdikleri gibi ayrıca siyasette de, hükümette de, devlette de gerekli mekanizmalara uyarı görevlerini yapıyorlar. Biz Büyük Birlik Partisi'nin Bu görevlerini sahada çok iyi görüyoruz. Suriye sahasında, Filistin sahasında, Balkanlarda Sayın Muhsin Bey'in, Allah rahmet eylesin, yaşarken o cesur duruşu hiç unutulmamış. Ben bu vesileyle Genel Başkanımız Mustafa Bey'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Değişiklikler yapıldı. O zaman bu değişikliği CHP Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Altında imza
Kaliteli kadın.